Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Safı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Elemental Battlegrounds oynuyoruz. Ee, bugün bir baktım siteyi açtım, hit olduğunu gördüm ve girdim. Şu an ekip olarak parti açtı Faruk ve Berat, ben ve Faruk aynı parti içerisindeyiz. Yani bir takımız. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Hemen başlar başlamaz şurada bir açıklama vardı arkadaşlar. Element grubumu seçeceğim. Fire, Water, Grass. yüz elli. Bu arada hepsi yüz elli galiba. Ben ateş seçtim. Siz de seçtiniz.
Ateş.
Şu anda ben de ateş seçtim.
Aa, burada ee, belli şeyler çıktı galiba. Fire Bullets.
Skill'ler alabiliyorsun abi.
High damage. Evet, şu an kilitli zaten.
Yet- yetmiş beş bir de yüz.
yetmiş beş şeye.
İkisini de aldım ben.
Evet, aldım. Bir tane daha aldım.
Sonra karakterimde bir şeyler açıldı.
Evet, fark ettim karakterinde bir şeyler açıldığını.
E- Equip Spells. Kullandığım büyüler diyor. Üçlüye kalacak aynen böyle.
Upgrade edebiliyoruz bak bu sağ tarafta galiba ama ne neyle şey upgrade edebiliyor?
Point lazım.
Ee, refund points. Evet. Points yani büyük ihtimalle skill.
Lazım ve beni bir sıkıştırdı.
Öldürmemiz falan gerekiyor olabilir yani.
Benim bildiğim kadarıyla bu oyunda yani eski sürümünde büyü bastıkça geliyordu.
Evet, burada bir, iki ve üç tuşları var Faruk, değil mi?
Ben şu anda bir adam öldürdüm.
Oyun içerisinde.
Aynen. Bire basıyorsun sonra sol tıklıyorsun. Adam öldürdüm abi. yirmi beş tane enerji, yirmi tane elmas geldi.
E, tamam, evet, anladığım kadarıyla bu şekilde yapıyoruz.
Ve e, X P'ni abi,
Oo. Abi harika bir element atıyor. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bazen yorum kısmına yorumlarınızı yazıyorsunuz. Elimizden, elimden geldiği kadarıyla takip etmeye çalışıyorum. Hatta yani bunun içerisinde Faruk da var. Hani buna yorum yazmamışsın abi falan filan. Dediğim gibi atladıklarım olabiliyor. Atlamamaya çalışıyorum. Fakat yorum altına başka birisi yorum yapınca, yani başka birisinin yorum altına başka birisi yorum yapınca o bildirimlerde gözükmüyor. Görmeyebilirim. Yani atlamak, e, atlanmış gibi düşünmeyin arkadaşlar. Şayet eğer görmemişsem de tekrardan yorum yazmayı unutmayınız. Kendiniz direkt yeni bir yorum yaparsanız ben e, emin olun cevabını veririm. Bu arada e, kanalımda açıkçası arkadaşlar yorum kısmına kesinlikle küfür edilmesini istemiyorum. Ben de elim kadarıyla e, bazı kişiler dedi abi lütfen küfür etmesen iyi olur dedi. Küfür etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Küfür yandaşı değilim kesinlikle. Bunu bildirmek isterim. E, görüşlerinize saygı duyuyorum ve şimdi hızlıca başlayalım. Yalnız karşı tarafta mesela var. Faruk ortada.
abi orta e, bu amaç şu. Me- Mesela benim levelim altı. Boşa skill basarak level arttırabilirsin.
Aa.
Skill basıp X P geliyor.
Tamam, güzel.
Adam öldürünce de altında elmas geliyor. Olay bu.
Tamam.
Altında elmasla skill açıp geliştiriyorsun. Bu yani. Birbirinizi öldürme oyun. Amaç bu.
E, bu arada şey, e, bire bastıktan oha bayağı bir patlama geliyor şu an.
Oo, beni resmen havada tuttular. Herif bir attı var ya.
Ve biz birbirimize vuramıyoruz galiba.
Evet, zaten oydu zaten amaç.
Hani
Berat'ın mesela şu an canı bayağı bir gitmiş. Benim de full. Faruk dolu. Ve bu arada Faruk neredesin sen? Alanın içine mi girdin?
ben ortadayım, kapışıyorum herkesle.
G tuşuna bastıktan sonra skill'i... Of! Abi herif beni nereden gördü?
Ben mesela şu anda yüz otuz altı altınım oldu. seksen elmasım oldu.
Attım ben de ama bakalım tutarsa.
Ben bir skill daha açtım abi. Dördüncü skill açtım.
Hadi canım.
Ben de dördü açtım.
Ve max health'a health arttırıyorum şu anda. Oyunu...
Vay be. Abi biraz yavaş olun be.
Ha abi ne kadar... Ben sekiz levelim ya.
Hı.
sekiz level olduğum için sekiz tane büyü verebiliyorum. O karakter tuşu, turuncu tuşta.
Ha. Bu arada F P S modda mı oynuyorsun?
Olay o. Ben F P S modda oynamıyorum. Etrafımı görüyorum. Böyle daha mantıklı oluyor.
Ha evet, bana da dediler first person modda attım. Hadi baba. Abi alırım hadi. Ve bu arada galiba bekleme şeyi yok değil mi?
Oo,
Sürekli atabiliyorsun.
geldikçe
Evet.
Bekleme süresi var.
atıyorsun.
Bir tane aldım mesela.
Abi
on üçe yirmi bir point geldi.
yeni yeni skill'i basıyorsun ya.
Evet.
Ben yeni skill de açtım. Altına dönüşüyorsun. Zırh geliyor böyle.
Of! O neydi lan? Arkamdan birisi saldırıyor bebekler.
Herkesi öldürüyorum şu anda.
Abi bayağı bir atıyorlar yani ha. Of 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 of.
Evet. O, am, abi sana taktik vereyim. Arkadan yani gizlice vur onları. Ortalarda alma yoksa
Abi al onu al onu at buraya işte. Abi aldım galiba. Güzel evet. kırka kırk geldi. Level dört oldum bu arada. Ben de anladım açıkçası durumu.
boşa skill basabilirsin abi. Benim mesela levelim dokuz, on oldu.
Evet kesinlikle herhangi giden bir şey yok çünkü. Yalnız oyun içerisinde tabii ki gelişmiş kişiler var. Doğal olaraktan beni resmen boğdu gördüğünüz gibi.
Var tabii ki de.
Server'ın e, kalabalık olması biraz e, dezavantaj gibi görülse de takım kurulabilmek tabii ki biraz daha olayı güzelleştirebiliyor.
Bu oyunun fazla oynanması eskiden bu oyun böyleydi ancak kötüydü. Neyin ne olduğu hiç belli değildi. Şimdi bir oyuna amaç getirilmiş.
Evet, anladığım kadarıyla yani bu eski oyun biraz daha.
Çok eski.
Bu arada e, çok uzağa gitmiyor galiba. Belli bir yakınlıktan ateş etmek gerekiyor değil mi?
Bazısını yere basıyorsun. Onun için gitmiyor. Yoksa gidiyor.
Ha. Evet mesela vurdum galiba.
Ve ben sonuncu skill de açacağım.
Ya da ben görmüyorum.
Ya olabilir.
Hadi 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 hadi. Abi hiçbirisi dolmadı şu an.
Sonuncu skill de açacağım abi.
Heh.
Ben beşinci skill açtım ve bakıyorum.
Hasta la vista.
Anlamadım.
Hadi attım ne ya? Abi ortada birisi var galiba, beni bu alacak diye düşünüyorum ama.
Abi C T R L ile C T R L ile koşabilirsin diyor.
Heh.
Aynen koşuyorsun.
Heh, ben de diyorum niye koşmuyor yani, koskoca oyunda bir koşma yok. O kim? Abi öldürün öldürün.
Ama çift W basıldığında ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Çift W basıldığında abi takla atılıyor.
Ya da çift S, çift A.
Wow abi desenize işte bak harbiden harika şeyler oldu.
Heh, adam öldürdüm.
Evet, kaçmak için gerçekten güzel bir şey oldu o. Oh.
Böylece kaçabiliyorsun.
Abi yakıyorum, güzel güzel. Oo, adam beni yakaladı bak, görüyor musun? Evet, W W'ye kaçmak gerçekten güzel olabiliyor bak bu durumda.
Çünkü abi stamina'nı harcıyor. Yani e, en aşağıda turuncu olan pin onu harcıyor W W. Ya da koşmak.
Evet güzel. Gerçekten harika oldu bak bu W W işi.
Ben beşinci skill de açtım.
Beşinci skill yetmiş saniye söyleyeyim de boşuna harcama yani. Böyle ult,
Harcadım.
Hadi ya.
ulti gibi bir şey diyecektim.
Böyle basıyorsun abi atom bombası patlıyor gibi bir şey oluyor böyle. Her yer yıkılıyor.
Oh, herif beni iyi yakaladı ha. Yalnız bu arada evet. Açalım bakalım ya. Upgrade etmek daha mantıklı gibi düşünüyor, düşünüyorum. Özellikle şimdilik bu silahları ha.
Yani ben levelim kadar.
Bu arada e, dolar Robux parasıyla alınanlar var galiba. Öncelikle şu bir yüz yirmi beşe yeni bir kilimi alayım.
Bu arada abi e, amacımız bence elementlerin hepsini teker teker açmak olsun. Sence? Yani like'a göre.
Elementlerin hepsini açabiliyorum. Water açmak için hepsini tamamlamak mı gerekiyor?
Hayır, yüz elli elması diğer element açıyorsun mesela.
Ha, tekrardan diğer elementleri de kullanabiliyoruz. Evet güzel. Hani en azından
Peki şöyle bir şey var mı? Bir önceki elementi kullanabiliyor muyuz? O da mı?
Ya senin oluyor hepsi. Sıra sıra gidiyorsun.
yani komple değiştirebiliyorsun işte mesela galiba.
Ya da Samet Arda da geldi, ona da bir isteği yolladım.
Evet abi güzel. Hepsini patates edelim yani.
Hani toplanalım böyle oyun safı olarak.
Oo. Herif beni yakaladı mı ya?
üç nokta gözüküyor benim.
Bu arada oo, çabuk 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 adam beni yakaladı.
Ne dediğini anlamadım.
Tam basma.
Oo, hayır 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 hadi hadi hadi. Evet güzel kurtuldum. Bayağı bir durum karışık ortada yalnız.
Ortada öyle. Ve Samet hala kabul etmiyor.
Of.
Birbirimizi diyorum.
Evet şurada.
Adam ulti bastı boşuna.
Evet güzel aldım. Upgrade dedim. dört tane upgrade'im varmış. Power'a vereceğim bu sefer.
Enes Baba. O da bizden galiba. O da arkadaş yolladı.
Tamam. Ee, şu an kes şeyi Faruk. Çünkü dediğim gibi birbirimize karşı bile savaşamayacağız. Sadece oyunda on iki kişi düşünsenize. Aynı grup içerisinde.
Daha sen alev alev
yetmiş saniye. Eğer ateşse.
Ateş abi.
ateşte mi açtın sen daha?
Oha! Oğlum her yer gitti lan, sapsarı oldu.
Evet, biri o bombayı patlattı.
Ben.
Evet, üç yüz elmas biriktirirsen Earth ve Wind. Kış galiba. Ama ben Grass açacağım.
Rüzgar değil miydi?
Suyun güzel olmadığını söyledin. O yüzden Berat'ı dinleyerek Grass'ı açıyorum.
Yok. Birini aldım. yedi kilim var. Admin dört.
dört kilim var oğlum.
Benim de yedi.
Adama bak. Faruk Erkek diye birisi iki yüz kırk iki kill. Sabahtan başladı galiba, akşama kadar burada.
Adam oynamış. Olabilir.
Bence uzun zamandır oynuyordur.
Olabilir yani. Toplamında neticesinde böyle değil mi bu? Hah güzel, evet aldık. Hadi.
Faruk hasar veremeyeceksin. <laughs> Niye vuruyorsun?
Ha sen misin o?
Yukarıdaki benim, evet.
Şunu da alırsam. Evet güzel aldık. yüz yirmi beş kaldı. Aplicate değil de şu, e, nasıl değiştiriyorduk şimdi bunları? Buradan alıp sürüklüyor muyuz? Ha tamam tamam gördüm. Okey. Dur. Şunu deneyelim. Slot dörde. Şunu da slot beşe geçirelim.
Beşinci skill'i de açtım ben. Waiter'da bakayım nasıl.
Oo, sen bayağı bir iyi gidiyorsun yani aldığım kadarıyla. Evet.
Bastım.
Hadi başlayalım hacı.
Yukarı bir şey kalkıyor böyle. Yukarı ejderha kalktı bende.
Oo, ne yaptım öyle?
Hmm. Yok ya şey daha güzel.
Abi bayağı bir hızlı gidiyorum ama. Oo. Grass Faruk bildiğim kadarıyla doğal, e, doğal bir şeyler saçıyor ha. Sarmaşık gibi bir şey saçıyordu bu ki. Faruk sen mi öldün az önce?
Evet ben öldüm.
Aga bunlar. <laughs> He, yalnız çok kalabalık olmamız da. Bu arada sizi gebertmek zorundayım.
Eklemedim ya herkese yapacağım.
Yalnız hepsini de kullanmışım be.
Ya o sıkıntı.
Evet Baran e, benim şeyimi giymiş, logomu giymiş. <laughs> Evet. Oh. Gözükmüyorum bile lan. O kadar yani. O kadar bir lag var.
Üç kilim var.
Bu kim? Bu kim?
Ah öldüm. Ben e, canı fulluyorum. Can işe yarıyor. Yoksa hemen ölüyorsun bir ultide.
Bence mana daha önemli.
Samet de buradaymış.
Mana direkt bitiyor.
Abi şu kimse alacağım onu. Hadi. Hadi abi al işte al. Hadi güzel.
Özel bir şey açtı bu ne yapıyor bana?
Ulan Berat sen misin? Allah cezanı vermesin.
<laughs> Gerçekten mi?
Abi çok e, o kadar çok şey var ki sadece kişiyi gördüğüm an saldırı pozisyonu yapıyorum yani ha. Bu da Faruk galiba.
Hadi ben. Açtım özel gücü. on üç kill. Hadi bir kill. Bir kill bile vermedi terbiyesiz.
Hadi abi al al alırsın onu, alırsın onu.
Hadi aldık. Harbiden aldık abi. Ulan ki, kilimi çaldı. Faruk. Niye böyle bir hainlik yapıyorsun? Adam benim kilimi çaldı.
Ne, ben niye seninkini çaldım? Hayır, ben seninkini çalmadım.
Sen benimkini çaldın tabii ki oğlum. Gerçi ben seninkine saldırıyordum.
Vallahi çalmadım.
Senin kinin canını bayağı bir götürdüm. Sonra bir baktım sen aldın.
Abi bir dakika, yerde bir şey var. Yerde abi sarı bir şey vardı. Onun üstüne girdim. Bana on tane turuncu öz verdi.
Allah Allah.
Aynen, onlar da öz veriyormuş.
Bir ulti attım,
Böyle.
Bu kim?
üç kişi aldım. Çok eğlenceli bu oyun.
mister Rudy kendini kaybetti. Bu ne lan? Bir şey olmaz.
on altı kilo var Berat.
Abi bizimkiler yerde yatıyor. <laughs> Berat'la Faruk'a bak. Ulan ben de diyorum bunlar niye ölmüyor? Ulan. Samet Arda da burada zaten.
Neden?
Adamlar... Aha Faruk saldır buna. Hadi nerede o? Hadi alıyoruz alıyoruz. Kim alırsa. Tornado atmışım. Şimdi atacağım sana da kaldım ben yine burada. Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Kim ya o? Bizden birisi mi? <laughs> Buzladınız onu. Of of abi çöküyorlar buraya.
Bir dakika, orada biri var.
Bilmiyorum da abi felaket çaktılar ona göre ha. Dikkat edin yani. Kim bu? Kimin çaktığını gördüm. Oo abi beşinci skill de güzel çakıyor ha.
Of, çok karıştı.
E, herkes buraya toplandı ve özel gücümü açtım şu anda.
Evet bayağı bir karıştı şu an.
Hadi oradan biri gitti.
Abi çakıyor herif. Herif bombayı kime attı bilmiyorum ama.
Ben attım. <laughs>
Hiç kill alamadı yazık.
Bu ne ya? Abi bu bendenmiş ya.
Aldım. Bir kilo aldım.
Faruk abi bütün herkes <laughs> bizimkilerin hepsi birbirine saldırıyor oğlum.
Oo, Allah Allah.
Hepimiz buradayız.
Hayır, hep bayağı bir kişi var burada. Bayağı.
beş kişi de şu an biziz.
Siz görmüyorsunuz galiba ya.
altı kişi belki.
Ben chat'i kapattım bu arada. Chat çok göz alıyor bende.
Evet ben de kapayım.
Benim de kapalı.
Hadi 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 hadi. Abi doğrayacaklar beni. Harbiden ateşe attılar ya. Hadi abi.
on dokuz kill.
Abi
<laughs> En üstte ben varım.
Dur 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 alacağım Faruk, dur şunu.
Oley.
şu an e, bizim ilk açılan skill'ler var ya.
Heh.
Blast hani böyle bir şey atan. Onlara basılı tutun.
Wow, beni öldürmüş. İlk açılan şeyler ne?
Basılı tut ona böyle. Atarken basılı tut. Öyle bir yere at.
O biliyorum. Belli bir yeri hedeflemek için.
Aynen. Çok işe yarıyor.
Evet şu slotların hepsini değiştirelim. Tüm suları açtım ben. dört Aa, açmamışım. Bir tane kalmış sadece. Ulan yüz kırk altı yüz elli ya.
Neyse dur bakalım. Ne kadar bir etkisi olacak. Oha.
Oo, kendimizi boostlayabiliyoruz bu şeyde. Hmm, benim aldığım ateşte. W skill'ini hatırlıyor musun Faruk?
Ha, bir kişi toplandı.
Abi hadi, nerede, hiç kimse yok mu?
Ben basıyorum, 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 bastım. Hadi bir kill, bir iki kill.
Aha gördüm seni, gördüm seni.
<laughs> Faruk kill'ini çaldım.
Ya terbiyesiz.
<laughs> Bir tane adam vardı üzerine az Q attım. Pardon, skill bir attım.
Aha.
Ne yapıyorsun Faruk?
Hadi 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 hadi. Herif bana çakıyor burada.
Yok sen değil misin bunu yapan?
Evet, nerede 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 nerede? Abi güzel. Yalnız bu hani koca patlamalar aslında seni tutturmadığı zaman bir işe yaramıyor gibi bir şey.
Bir saattir ölmedin.
Evet, yine kilimi çaldılar.
Levelim yirmi sekizmiş, ben yirmi sekiz insanım.
Evet burada. Sen misin kardeşim ya? Bu da Berat'tır kesin. Aha aha. Alacak beni. Kaldım burada. Evet güzel çıktım.
Gücüm gelmişken ben işlerine gireyim şunları.
Ulan bak yine bak Faruk'a denk geliyorum. Buradan o kadar şey gidiyorum.
Bir dakika.
Kişileri geçiyorum. Faruk önüme denk geliyor.
Bu sefer suyu kullanacağım. Bakacağım. Suyun en üstün özel gücünü.
Şu puanlamalar aslında olmasa daha çok kişileri görebileceğiz ha.
Tava bas abi.
Hayır hayır. Yerdeki.
Faruk, beni nasıl öldürdün sen?
Ben seni öldürmedim.
Kilim beş oldu. Bayağı bir geriden gidiyorum ama ben de sağ olsun yani. Bu biraz beni şey, e, lag biraz problem yaptı benim için.
Basacağım şimdi. Suyun özel gücünü basıyorum. Bastım.
Abi ne zaman ateş etsem bizim ekipten Hıyarıstan çocuğu geliyor ya.
Hadi, hadi bir işte.
Faruk niye beni stunlıyorsun?
Uf, güzel patlattım ha.
Abi gel buraya. Faruk! Bak bak. Abi alan alsın. Hadi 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 kime giderse.
Ulti!
Kime gitti?
Bir dakika, iptal oldu ultim. Yok artık.
Abi hadi alacağım ben bunu, alacağım ya.
Ben boğuldum galiba.
Hop hop hop.
Yes. Bir kill daha aldım galiba.
Hep benim killerimi çalıyor. Tövbe.
Kim o? Berat değil mi?
Berat minnacık canı kalıyor adamın. Bir bakıyorum Berat skill atıyor, çalıyor hemen.
<laughs> Yalnız ben orada bir tek ulti attım. Onu da söyleyeyim.
Ha bak yine çaldı.
Yani biraz lag açıkçası benim oyunumu rezil etti diyebilirim. Silahlardan hepsini açtım diyebiliyorum ama bir tane kalmıştı. Onu da açalım. Evet güzel, bir tane daha aldık. Bakalım ne olacak. dört, beş, tamam. Bütün skill'ler oluştu şu an. Bakalım ne yapabiliyor.
Bu kim? Umut mu?
Hıyaristan ya töp. Her yerde Hıyaristan çıkıyor.
Umut'a bak.
Adama dalıyorum. Adamın adı Hıyaristan.
Abi işte öyle bir şey ki bakmak zorunda kalıyorum yani ha.
Şimdi giriyorum oraya var ya. İnşallah bir iki kill çıkar. Hadi bismillah.
Hadi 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 hadi. Düşmem lazım. Faruk yine mi sen?
Aynen.
Bu cehennemin içinde kaldık Faruk. Yanıyoruz.
Kill
Lan bir kill mi çıkmadı?
Oo, birisi ölmüş.
aldın mı Faruk? Oha.
Bir kill.
Ben de öldü. <laughs> Haha, iki tane kill birden.
Heh, çal abi çal.
Evet, gerçekten büyük patlamalar yaptık arkadaşlar. Fakat biraz lag olmasından dolayı e, belli sorunlar yaşamış olabiliriz. Ama gerçekten güzel ve kapışmalı şey. Gerçi şu sadece ortadaki hani can gitmeleri, puan gitmeleri ya da elmas güç falan filan, onlar eğer o yazılar kaybolursa daha çok kişi göreceğimizi düşünüyorum. İnşallah o sorun giderilir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.